Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tahinli rulo kurabiye yapacağız. İlk önce malzemelerimizi e, kasemizin içine alalım. yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında margarin veya tereyağımız var. Yarım su bardağı, pardon, yarım çay bardağı yoğurdumuz var. Onu da döküyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Bir adet yumurtanın sarısı üzerine sürülecek akını içine. üç yemek kaşığı pudra şekerimiz var. Onu da ilave ediyorum. Şimdi bunları e, güzelce yoğuralım. Sonra üzerine yavaş yavaş un ilave edeceğim. Arkadaşlar her zamanki gibi unu e, yavaş yavaş ilave edeceğim. Undan una e, değiştiği için ölçü veremiyorum. Ele yapışmayan bir hamur olmalı. Ununu yavaş yavaş ekleyeceğim. Şimdi ununu eklerken bir tatlı kaşığı da kabartma tozumuz var. Onu da ilave ettim. Ele yapışmayan bir hamur olana dek e, yoğuracağım arkadaşlar. Arkadaşlar hamuru yoğurdum. Bakın arkadaşlar, ele yapışmayan bir hamur oldu. Şimdi hamurumuzu e, açma işlemine geçmeden iç harcını hazırlamaya geçelim. Yarım su bardağından biraz fazla tahinimiz var arkadaşlar. Bunu kasemizin içine boşaltıyorum.
Yarım su bardağı toz şeker, yarım çay bardağı kuş üzüm. Arkadaşlar kuş üzümü olmazsa da olabilir. Hiç fark etmez. Ben e, ceviz kullanacağım. Arzu ederseniz fındık da kullanabilirsiniz. Yarım su bardağı hafif iri çekilmiş cevizim var. Onu da ilave ediyorum. Şimdi bunları güzelce karıştıralım. Şimdi bunu bir kenara alıp hamurunu biraz e, açacağız. Açma işlemine geçelim. Hamurumuzun altına biraz un serptim. Arkadaşlar altına ve üstüne arzu ederseniz yağlı kağıtta serip açabilirsiniz. Yaklaşık e, bir santim kadar açacağım. Ne çok ince ne de çok kalın olmalı. Şimdi bu kenarlarını kesip düzleştiriyorum. Üç parçaya kestim. Arkadaşlar tahinli iç harçtan tam uç kısmına uzunlamasına bakın arkadaşlar, bu şekilde uzunlamasına döküyorum. Şimdi bunu rulo halinde saracağım. Tam bu kısmını boş olduğu için alacağım ve bu kısmını tekrardan açacağım.
Bakın bu şekilde verevine kesiyorum. Şimdi bunu bu şekilde tepsiye diziyorum. Şimdi gelelim tekrardan bu hamurumuza. Yine aynı şekilde tahinli iç harçtan bu kısma. Şimdi tekrar bunu güzelce saralım. Kenarlarını kestiğim hamuru tekrar açıp bu şekilde yapacağım. Arkadaşlar, e, verdiğim ölçülerde tam bir tepsi çıktı. Şimdi bunların üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. Sonra da üzerlerine bolca susam serpeceğim.
beş derece fırında üzerleri kızarana kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişti. İnanın o kadar güzel kokuyor ki keşke kokusunu da sizlere yollayabilsem. Şimdi bir tanesini alıp göstermek istiyorum. Yine her zamanki gibi ağızda dağılan bol tahinli, cevizli bir kurabiyemiz oldu. Bir tarifin de burada sonuna geldim. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.